Neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok üzgünüz. Çok değerli bir üstadı, ustayı kaybettik. Çok ilerici, birçok insanın ufkunu açan, bu son gününe kadar tiyatro düşünen ve herkesi de bu anlamda saha açan, sahne açan, cesaretlendiren, yaparsın şekerim diyen bir büyük ustayı, bir tiyatro insanını kaybettik. Tabii birçok insanın yorumu böyle bir devrin kapanmış olması onunla birlikte. Açılmış adına birçok okul var, birçok kültür merkezi var. Onlar hayatta ve devam ediyorlar. Bir yandan da işte her sanatçı keşke hayatta onun kadar böyle böyle değerli bir geçmişi var edebilse. Nişantaşı'nda burada bu Teşvikiye Camii'ndeyiz şimdi ama hani buraya bile onun verdiği çok değerli katkılar, emekler. Hadi Çaman Tiyatrosu şurada.
Evet.
Eski kent sahnesi, Kenterler. Hepsinde bir parmağı, bir adımı, bir teşviği var. Öğrencileri var hayatta tiyatro yapmaya devam eden. O yüzden çok değerli bir tiyatro insanını kaybettik. Herkesin başı sağ olsun.
Başımız sağ olsun. Çok teşekkürler.
Sağ olun, ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun.